Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz Granny Chapter 2 ile beraberiz arkadaşlar. Haydi oyuna başlayalım ve oyunun nasıl geçeceğini hep beraber görelim arkadaşlar. Vay be arkadaşlar. Umarım arkadaşlar hızlı bir şekilde oyunu bitirebiliriz. Yani hızlı bir şekilde bitirirsek benim için çok iyi olur. Bakacağız. Seviyorum ya. Evet arkadaşlar, haydi oyuna başlayalım. Gün 1'deyiz ve arkadaşlar yine bir yerde uyanıyoruz. Bakalım hızlı bir şekilde bitirmeye çalışalım. Uyandık. Her taraf dur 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 dur. Şu ikisini de çağırayım şuraya da. Şurada duralım. Abi şu an buradayız da şu an duymaya çalışıyorum. Şu an abi beni gördükleri an gelecekler. Bir daha gelsinler. Abi bir de görebilsem ufak ufak. Abi yukarı koşturuyor hemen ya. Abi yukarı koşma. Kaç. Kaç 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 kaç. Bir yukarı gitti, biri oraya gitti. Ben anlamadım ki bu olayı ya. Şuraya saklanacağım. Abi herif delileniyor. Yemin ediyorum herif manyağın biri ya. Herif keyfe geliyor, keyfe. Hoşuna gidiyor. Beni kovalamak hoşuna gidiyor. Arkadaş gençler. Senin herif çok hızlı. Görmedi. Umarım görür beni. Abi herif var ya herif. Herif gitmiyor gitmiyor. Oyun yapayım derim. Oyundan da anlamadılar. Biri yukarı gidiyor, biri aşağı duruyor ya. O zili kim çaldı? Ben aşağıdayım. Neyse. Çok fazla sinirlenmeyelim. Arkadaşlar bir oyun yapayım. İkisi de aşağı gelsin dedim. Yok. Biri aşağı biri yukarı gidiyor. Ben anlayamadım ki ya. Bunlar bu kadar akıllı mıydı? Yani bunlar bu kadar akıllıysa beni niye kaçırıyorlar? Gerçi seri katiller çok akıllı olur da. Bize de yani akıllısı denk geldi galiba. At, at. Git lan aşağıya. Where see you? Arasın dursun ya. Her taraf açıp açıp gidiyorum ha.
Koşarken de helikopter sürmeye kadar. Arada yani eğitim de önemli. Eğitime de önem veriyoruz yani. Buzi verdi. Abi şu homurtulardan var ya bıktım ya. Yukarı gidemiyoruz. Niye gidemiyoruz? Yukarı eleman gitti. Ulan orada el bombası var lan. Ah bir şeyim olsa da sana. Adam var ya. Adam keyfinden de arkadaş şey vermiyor. Ödün vermiyor ya. Adam keyfinde ödün vermiyor. Adam kaçırmış beni. Beni öldürecekler bir de müzik dinliyor ya. Yani ben zaten Granny benim peşimde geleceğini biliyordum ki. Abi yukarı gitmeyeceğim. Çünkü eleman yukarıda olabilir. Abi. Yok yok. Aa, tamam. Bu kontrol odasında arkadaşlar. Benim hızlı bir şekilde yukarı çıkmam lazım. Şey gördüm. Aha. Aha. Abi. Oyunun var ya en iyi itemlerinden biri arkadaşlar bu bence. Niye diye soracak olursanız çünkü var ya direkt iş bitirebiliyor. Hayır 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 hayır. Grandpa. Şunu alabilir miyim? Şunu ver bana, ver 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 ver. Tamam. Alamadım lan. Grandpa lütfen yapma. Aldım bunu, hadi bakalım. Vay be, iyiyiz. At şunu. Ulan kameralara kim bakıyor? Grandpa buradaysa. Tövbe estağfurullah. Devam ediyoruz arkadaşlar araştırmaya. Kapının kolu da burada. Şu kapının kolunu halledeyim de. Şunu aç da şuraya. Sonra başka bir iş gelmesin. Tamam. Şimdi bakayım, bana burada hiçbir şey vermedi. Harika. Harika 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 harika. Bunu at. Bunu at. Tamam. Weapon key ver bana ya. Gözünü seveyim, weapon key ver bana. Lazım olur belki aşağıda. Aç şunu da. Şimdi bakalım neleri bulduk. Bir onlara bakmak lazım. Bu nedir? Anahtar. Şunu da alayım ben yukarı götüreyim. Belki yukarıdan kaçarım, hiç belli olmaz. Tamamdır. Feribotun anahtarını bulduk. Tekneydi galiba. Tamam. Krank'ı da bulduk. At.
Yok burada bu arada. Daha. Yukarıdakini almadık ya. Yukarıdakini almadık. Şunu alalım da sonra devam edelim. Şimdi kapıdan kaçmak için hazır malzemeler hazır aşağı yukarı. Şu an var ya, Granny uyandı. Granny uyandığına göre harika. Abi dur, ben şeyi buraya koyuyorum ya. Araştırmaya devam ediyoruz. There you are dostum. Ne oldu? Bu sefer ağzıma bastonu vuramadın. Abi eşi arkamda. Eşi arkamdaymış ya. Abi çok yani. Bu bizim huyumuz yani. Yani daha deriyi geçmeden paçaları neydi lan? Öyle bir laf vardı, unuttum ya. Ya deriyi görmeden paçaları sıvıyoruz yani. Öyle bir şey yani oldu bize de. Üf, devam ediyoruz arkadaşlar. Araştırmaya devam ediyoruz. Dur la. Şunları atayım. Belki feribotla kaçarım. Araştırmaya devam ediyoruz ki. Şunu da alalım. Şu da önemli. Aha. Ya araştırmaya devam ki. Şu an şurayı açtım, benim için iyi oldu da. Abi oradan gidemem ya. Oradan gidemem. Oradan niye gidemem söylerim. Oradan da şimdi şey falan gelir ya. Yani aralanmak istemiyorum. Abi zaten buradan da aralıyor yani, pek fark yok. Ay. Nereden ses veriyor lan bu? Abi hayran. Siz var ya tehlikesiniz, tehlike. Karı koca kafayı yemişsiniz. Cındırı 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 cın. Ne oldu dostum? Gel gel. Tam da ben yanına gelecektim, gel. Buralara bakmışım arkadaşlar. Burada et var. Hiç uğraşamayacağım. Aşağıya şey verdik değil mi? Arkadaşlar şu an arkadaşlar bir tane eleman var. Onu bitirmeye gidiyoruz. Hatta önce elemanı bitireceğim ya. Elemanı bitiremedim arkadaşlar. Şuraya atayım şunu. Çünkü elemanın kendisi yok. Şunu ben bir alayım. Şimdi. At şunu. Arkadaşlar şurası var 10 numara. Buradan var 10 numara bir bahçe olur da. Baksana bir restorasyon lazım buraya.
Buraya var ya patlatacağım dostum. Seni de patlatacağım. Geri git. Bam. <laughs> Şu el bombasını var kullanmayı seviyorum ya. Helikopter key'i de burada arkadaşlar. Bir yukarı gideyim de şu işi halledeyim ya. Şu helikopter key işimizi görür. Ben C C C C. Tövbe tövbe tövbe. Abla beni bırak. Abla ben sana gelmem abla. Bırak beni abla. Orada mı spamlandı lan o? Orada ne işi var? Silahı ver. Silahı ver. Granny öldüreceğim, ver. Gel buraya Granny. Yok ederim seni Granny. Hı hı. Tamam gördün, ne yapacaksın? Devam ediyoruz arkadaşlar. Vay canına. Şimdi ben burayı açtıydım. Helikopter key'i seviyorum ya. Hop. Şimdi bakalım. O tamam. Şeyi bulamadık ya. Keski de şart. Keski olmadan oyun sakıncalı olur benim için. Keski şart ya. Keski ben nereden bulacağım bu arada? Keski. Şimdi araştırmaya devam. Benim eleman yavaşladı bir ara ha, korktum. Ben şeye baktım bu arada. Buraya baktım, hatırlıyor muyum? Baktım herhalde buraya. Bunda bir şey çıkmadıydı. Yok, önce elektrik açayım, ondan sonra açacağım orayı. Çünkü bu kazalı bazen oradan. Abi şu an şunu versene bana. Granny doğmuş arkadaşlar. Granny doğmuş, Granny doğmuş, Granny doğmuş. Ben bir aşağı gideyim de şunu halledeyim ya. Ya abi onu atayım da önce bir başımdan savayım ya dedim. Dede. Dedem nasılsın dedem? Ben şuna baktım mı ya? Bakmışım buraya da. Hah şuradan gelecek. Seviyorum seni Granny. Abi. Ha dur. Yukarı çıkayım bir. Ya yukarı çıkıyorum da keski yok ki. Keski olmadan hiçbir şey yapamam.
Yok abi, keski yok ya. Ben şuraya şimdi şuradan şunun derdinden kurtulayım dedim. Şimdi keski olmadan yani geçemeyeceğim belli. Şimdi çok güzel soru. Ya abi yok abi yok yani. Araştırmaya devam ediyorum da yok yani. Şu resim, bari şu resimleri yapayım ya. Düşünürken hem düşüneyim hem yapayım. Şimdi bakalım. Ben nerelere bakmadım? Bari hiç olmadı resimleri halledeyim. Şimdi hatırlayalım bakalım biraz. Aha. Ben resmi nerede buluyorum? Aha da. Ben bu seni nasıl göremedim? Ben seni nasıl göremedim ya? Tamam, benzin bidonunu bulduk. Grandpa uyusun. Grandpa uyusun. Grandpa uyu ya. Uyu. Allah'ını seversen uyu ya. Uyu da bir daha uyanma ya. I see you, I see you. Yani yaşına yakışıyor mu ya? Yaşına yakışıyor mu Grandpa? Grandpa Allah'ını seversen. Buradayım, gör gör. Yaşına yakışıyor mu ya? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz sakin bir tavırla. Sakiniz arkadaşlar. Yani her şeye rağmen devam ediyoruz. Yani yaşına saygım var Grandpa. Sana da saygım var Granny. Yani ne kadar öldürmüş olsanız da yani terbiyesizler. Abi iki kişi bir kişi üstüne saldırıyor ya. Olmaz yani böyle. O ne lan? Ne verdin bana? Önce şundan bir kurtulayım da. El bombası var mıydı bizde? El bombası varsa bunlar yandı. El bombası yok. Gördüm arkadaşlar beni. Beni gördü. Şimdi ne yapacağım? Ne yapacağımızı düşünelim. Resim tamam değil. Aa, şunu almadım ben. Şu bana lazım olacak. Oradan anahtarı bulursam direkt kapıdan kaçabilirim bu arada. Granny beni görme. Tamamdır, beni görmedi. Yani söz dinleyen bir arkadaşlar Granny. Granny iyidir. İyidir ama yakalamadığın sürece iyidir. Yakalanırsa arkadaş çirkinleşiyor yani bizi öldürmeye. Yani öldürüyor yani bildiğiniz yani. Bakayım.
Aha. Oradan gidemem arkadaşlar. Beni gördüler, benim peşimi bırakmazlar arkadaşlar. Yani bildiğin bulmaca oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Yani hoş. Bulmaca oyunu değil, korku oyunu da. Korku oyunu arkadaşlar. Yani korkuyla bulmacayı birleştirmişler. Yani bunlar da arkadaşlar bulmacaları birleştiremeyelim diye arkadaşlar. Al işte. Hayır. Ne oldu? Ne oldu böyle? Hah. Tamamdır. Çok korktum bu arada ya. <laughs> Yalan yok, korktum. Şunu da açalım. Tamamız. Aha gel. Tamamdır. Öğrendik arkadaşlar nasıl yapacağımızı. Sıkıntı yok. Öğrendik. Şimdi bak kapıyı her tarafı açtık. Kapının kulbu da oradaydı yanılmıyorsam. Tam da arkadaşlar kapıdan kaçıyoruz ya. İyi iyi iyi. Oyunu var, iyi bitirdik. Oyun iyi. Evet arkadaşlar oyunu hallettik. Şimdi şuradan arkadaşlar bunu yaptığımız an oyun bitiyor. Oyunu arkadaşlar bitirdik. Yeni bir video daha çıktı arkadaşlar ve mutluyum. Yani video çıkınca arkadaşlar ben mutlu oluyorum. Yani yalan yok. Hoşuma gidiyor. Yani kanalım büyüyor böyle yavaş yavaş. Hoş yani. Evet arkadaşlar oyunu bitirdik. Elemanımız çok güzel kaçıyor arkadaşlar. Yalan yok. Seviyorum arkadaşlar. Elemanı ben bu yüzden seviyorum. Hoş bir adam. Veya kadın bilemiyorum. İyi bir hani karakter. Evet arkadaşlar şu an bizi arıyorlar. Bakın. Evet arkadaşlar oyunun sonuna geldik. Güzeldi. Nice o. Evet arkadaşlar Chapter 2'nun sonuna geldik. Böyle videoların hepsini beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Bay bay. Güzeldi.